Celal düğün parası kazanmak için gurbete gider. Celal'ı çekemeyenler köye öldü haberini verirler ve Nazlı'yı başkasına nişanlarlar. Nişandan sonra Celal köye çıka gelir ve nişanlısı Nazlı'ya rastlar.
Nazlı, Nazlı!
Celal, Celal'ım, sen miydin?
Niye şaşırdın Nazlı? Mübarek olsun, nişanlanmışsın gayrı.
Celal'ım, seni bana öldü dediler. Şu karşıki köyden dünür geldiler. Vallahi zorla beni verdiler. Yemin olsun suçum yoktur Celal'ım. Yemin olsun.
Bana vereceğin sözler bu muydu Nazlı? Bana yapacakların bu muydu gayrı? Zalim kader bizim ayrımı koysun. Zalim kader bizi de ayrımı koysun. Bir sene mi sürdü de yar senin yasın? Demek nişanlandın, muradın olsun. Oy, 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 oy. Bırak da gideyim öldü desinler. Bırak da gideyim öldü bilsinler. Bilsinler, öldü desinler.
Eridim aşkınla, kaldım bir deri. Ölürüm Celal'ım yanında veririm seri. İstersen atarım yüzüğü geri. Yemin olsun suçum yoktur Celal'ım. <laughs> Yemin olsun.
Kız yeni nişanlın seni sevmişti. Kız yeni nişanlın seni sevmişti. Onlar zengin, sana altın vermişti. Sana yabancının eli değmişti. Oy, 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 oy. Bırak da gideyim öldü desinler. Bırak da gideyim gayrı öldü bilsinler. Bilsinler, öldü desinler.
Hayır, hayır Celal'ım. Gönlüm senden başkasını sevmedi. Nice yiğitleri gözüm görmedi. Senden başkasının eli değmedi. Yemin olsun suçum yoktur Celal'ım. Yemin olsun.
Madem beni sevdin bu nişan niye? Yemin olsun gayrı gelmem bu köye.
Ver bir resmini de kalsın bende hediye. Oy, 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 oy. Bırak da gideyim kız gayrı öldü desinler. Bırak da gideyim öldü bilsinler. Of, of, of.
Demek inanmıyorsun bana. İnanmıyorsun öyle mi? Öyle olsun Celal'ım. Varsın senin bildiğin gibi olsun. Öyle olsun.
Ben de bu kadere eğerim boyun. Zalim kader bize eyledi oyun.
Oy belalı başım, oy oy.
Bir oğlun olursan adımı koyun. Oy, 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 oy. Bırak da gideyim öldü bilsinler. Bırak da gideyim öldü desinler. Öldü bilsinler. Vay bizim eller of.